Günaydın, merhabalar, hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, şu an saat yedi. Ben patates e, püresi yapacağım. Patateslerimi rendeledim. İçerisine baharatlarını ilave edeceğim. Yumurtasını ilave edeceğim. Ee, birkaç ablam soran olmuş. Çiğden yapıyorum ben patatesi. Kırmızı biber, maydanoz koyuyorum ama büyük bir ihtimal benim maydanozum şu an yok. İki tane yumurtasını ilave ediyorum. Sabah sabah yine alerjiyle uğraşıyorum. Bu mevsimlerde hep bu şekildeyim. Dediğim gibi benim maydanozum olmadığı için maydanoz koyamayacağım. Ama e, siz yaparken mutlaka maydanoz kullanın. Çok lezzetli oluyor. Birazdan kahvaltımı da hazırlamaya başlayacağım. Kendimi zor tutuyorum. Benim bir tane havan almam gerekiyor. Havanla daha lezzetli oluyor sarımsak bildiğim kadarıyla. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu karıştırıp alt üst kızartacağım.
Benim patatesim biraz fazla olmuş herhalde. Dediğim gibi mutlaka sarımsak ilave edin. Patatesimi ilave ettim. Bu sefer biraz yavan göründü ama tadı lezzetli oluyor. İçerisine mutlaka maydanoz ekleyin. Ben e, tanem de yediği için baharatını fazla koyamadım. E, sizler de damak tadınıza uygun e, koyabilirsiniz. Bu şekilde.
Pepsi ile daha fazlasını keşfetmeye, sınırları aşmaya, daha fazla eğlenmeye, yazın
Evet, kahvaltımızı yaptık. Ben tanemi bıraktım. Annemi aldım. Şimdi annemle birlikte hastaneye gidiyoruz. Annemi hastaneye bırakacağım.
Kadınlar koşuda. Ben de gidiyoruz. Sabah sabah gideceğim bir yürüyüş.
Yalnız şuradan çocukları da şey yapma ki buradan. Allah korusun en ufak kazada uçar gider çocuklar değiller. Allah korusun. Doğru söylüyorlar. Evet, kızım annesini hastaneye götürüyor.
Ben markete gittim. E, marketten köfte, patates, içecek aldım. Şimdi de Erkan'ın dükkanına gidiyorum. Orada yemek yapacağım. Şimdi patatesimi kızartmaya başladım. Köftelerim de burada. Patatesim hazır. Şimdi köftelerimi attım. Köftelerim de pişiyor. Marancığım.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Çok acıktın değil mi? Evet. Şimdi gözüküyor. Suratım bile diyor gözükmüyor. Sen bana şey, tabakları götür istersen bana. Sen tabakları götür istersen. Bardakları, tabakları. Ben de köfteleri kızartayım. Çorbayı dışarıda bırakmışsın. Çorba kokmuş. Köftelerim de hazır. Al yavrum.
Gelin siz de yiyin çocuklar.
Gelin arkadaşlar bir şeydir. Ay babam bir şey mi?
Yetti mi parası için?
Hı hı.
Ha?
Ha, ha, otuz lira arttı da şey, e, patates, köfteyi ben bir şeyden biraz daha fazla aldım da. Hani bir paketten biraz daha fazla aldım.
Baba şimdi de. Geldiler.
Gelsin, yemek yesinler gelsinler.
Karnınızı açma.
Karnınız aç mı?
Ne var ki? Geri kalan bir tabak yedim.
Köfte patates var.
Olur. Tüm annelerinden izin alacaklar.
Tanem sen gel.
Anne sen gel.
Evet arkadaşlar, bugün ben ejderha meyvesi aldım. Bu arada şu parçacıklarını kesiyorum ben. Kes, kes, kesiliyor mu bilmiyorum ama ben yine de kestim. Şimdi burayı kesiyorum. Anne sen kes.
Hep elini kesme.
Sen kes. Sen kes. Ben yine pembe. Ya ben beyazını istiyorum.
Ne çıkması lazım?
Beyazı da çıkıyor bundan.
Öyle mi? Ama senin
Evet, beyazı daha da olmuşu.
öyle mi oluyor?
Evet.
Senin şansın ama.
Hmm. Sen al anne. Sen.
Erkan'ın abisi gelecek. Bizim karnımız tok. Ee, o işten geldiği için büyük bir ihtimal muhtemelen aç
Anne. Anne, şimdi tadına bakıyorum.
diye. Şimdi geçen gün benden dible istemişti. Dible yapacağım ona.
Sen bir dene, güzelmiş ha.
Kızım ortadan ikiye kes. Öyle dene. Ortadan ikiye böyle kes. Efendim.
<gasps> Ay.
Anlamıyorum.
Nesi yok ki bu köpek?
Kalmamış mı?
Acıdı mı?
Arkadaş. Delireceğim, delireceğim. Köpeğini de
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Afiyet olsun. Nasıl olmuş?
On numara.
İyi olmuş mu?
Acı soğuk size soğuk. <laughs> Beynim uyuştu.
<laughs> Sıcak ya.
Beynim uyuştu vallahi.
Sıcak ya ondan.
<laughs> Allah halsizleştim abi.